Revitdaşlar, bu videomuzda e, Schedules and Quantities içine gömülü olarak nasıl başka bir e, Schedules e, yapılıyor onu göreceğiz. Normal olarak biz e, bir schedule'ı, yani e, bir tabloyu, e, çizelgeyi nasıl hazırlıyorduk? Schedule, Schedules and Quantities'den e, gidiyorduk. Burada açılan penceremizden e, neler seçelim? Mesela odaları seçelim ve ona bir isim verelim. Odalarda gömülü mobilya tabloları dedik e, ve şurayı New Construction olarak bırakıp e, OK dedik. Şimdi burada e, odalarda neler koyabiliriz? <clears throat> e, belli ki e, katları koymamız şart. Oda numarası ve oda ismi. Sanıyorum bu üç tanesi yeterlidir. Sonra biz bunları önce e, level olarak e, ve daha sonra da oda numaraları olarak sıralarsak işimizi görür. Şu Itemize Every Instance'ı daha sonra kaldırabiliriz. Onun farkını görmek açısından. Formatting'de de e, ne yapabiliriz? E, yani burada herhangi bir şey e, değiştirmeyelim. E, sadece e, Appearance, Embedded Schedule'a geliyoruz. Embedded Schedule'da şu e, bizim planlarımıza bir takım mobilyalar serpiştirdim amaçsızca, e, laf olsun torba olsun, sadece örnek olsun diye. E, furniture alıyoruz. Embedded, Embedded Schedule Properties'de bazı şeyleri ilave etmemiz lazım. Mesela olmazsa olmaz family type, mobilyaların adedi, isterseniz e, maliyet de koyabilirsiniz buraya. E, daha sonra image ve type image. Şuralarda bir yerde olması lazım. Bu dört kalem yeterlidir. E, biz e, ne yapabiliriz başka? Sorting'de family type'a göre sırala diyebiliriz. Formatting'de de şu e, adetlerinde grand e, yani calculate totals, toplamları e, hesapla kısmını seçebiliriz. Ve sanıyorum buradan sonra e, tablomuzu oluşturabiliriz.
Bir iki ayar yapalım. Bir iki ufak ayar yaptık. Şurada dikkatimizi çeken şey e, şu oluyor. E, işte mobilyaların cinsi yazılıyor. Fakat e, image ve type image altında herhangi bir şeyimiz yok. Eğer biz e, instance olarak e, bir e, component ile çalışıyorsak onu image altında görmemiz lazım. Ee, eğer e, type parametresiyle oluşmuş bir component varsa onun da type image altında gözükmesi e, gerekmektedir. Şimdi buradaki bütün e, mobilyalarımız aslında bir instance case olduğu için sadece biz onlara e, şu image altından ulaşabileceğiz. Ben e, bunların daha önce e, işte ekran kaydetme ile e, resimlerini aldım. E, buradan mesela <clears throat> şunu iptal edip yeniden koyalım. Add diyoruz. Hangisi? Siyah koltuk. O resmi atırıp e, atıp buraya OK diyoruz. O zaman şurada bir e, şey JPEG çıkıyor. E, biz bunu e, <clears throat> bir e, pafta yaratıp pafta üzerine attığımız zaman e, resim olarak şu e, M sofa Corbu sofa e, bu şekilde resimli olarak bize gözüküyor. Bir sonraki videoda bunları biraz daha detaylı çalışalım. Revit taşlar.